Bu oyun hamurlarıyla kendimize çok güzel kıyafetler yapabiliriz. Aa, kardeşim çok güzel oldun. Hmm, sarı renk bana çok yakışıyor. Harika oldu bak. Ceplerim de var. Aa, evet evet gerçekten bu elbise de sana çok yakıştı. Günaydın. Ah, kızlar. Aa, inanmıyorum. Kızlar çoktan kalkmışlar bile. Ben de onları uyandırmak için gelmiştim. Aa, bunlar da ne böyle? Ah sizi gidi kızlar. Kıyafetlerini çıkarıp buraya koymuşlar. Ay neyse, bugün benim çamaşır günümdü. Götürüp bu kıyafetleri hemen makineye atayım. Hı, ne kadar da kirlenmiş, şunlara bakın. Hı, şöyle güzelce bir makineye dolduralım. Kapağını da kapatıyoruz ve makinemizi çalıştıralım. Aha, bu makineye bayılıyorum. Müzik çalan harika bir makine. O yüzden çamaşır yıkamayı çok seviyorum. Hem dans ediyorum hem çamaşır yıkıyorum. <laughs> Bak kardeşim, seninle anlaşalım. Parka gidince ilk önce salıncakta ben sallanacağım. Tamam, sonra da sen beni sallayacaksın ama anlaştık mı? Anlaştık anlaştık tamam. Hadi hemen üzerimizi değiştirip gidelim. Üzerimiz mi? Aa evet tabii ki de bunlar kirli elbiseler. Baksana, temiz elbiselerimizi ben buraya koymuştum. Buraya mı koymuştun? Hayır, burada elbise falan yok. Aa, evet Maşa, ben de o yüzden şaşırdım. Onları giyeriz diye buraya çıkarmıştım. Yoksa onları sen mi aldın? Hayır kardeşim, ben almadım. Ben hiç görmedim. İnanmıyorum ya. Nerede bizim kıyafetlerimiz? Ah kızlar, işte buldum sizi, işte buradasınız. Aa ablacığım, ben buraya kıyafetlerimizi çıkarmıştım. Onları gördün mü? Evet Maşacığım, ben onları makineye attım. Şu anda yıkanıyorlar. Merak etme, akşama kadar kurur. Yarın giyersiniz. Ne? Makineye mi attın? Ama ablacığım onlar temiz kıyafetlerdi. Temiz mi? İyi de Maşacığım, temiz kıyafetlerin yerde ne işi vardı? Ben onları kirli diye makineye atmıştım. Ama şimdi de markete gitmem gerekiyor. Bugünlük bu kıyafetlerinizle durursunuz. Hadi görüşürüz. Aa olamaz. Ne yapacağız şimdi? Parka gidemeyecek miyiz? İyi de niye gidemeyelim ki? Gidebiliriz. Hayır gidemeyiz. Bu kıyafetlerimiz kirli. Ne yapacağız o zaman? Of bilmiyorum bilmiyorum. Hadi gel o zaman, parka gitmiyorsak biz de oyun hamurlarımızla oyunlar oynarız. Of, tamam tamam. Zaten yapacak bir şey yok. Kirli kıyafetlerle dışarıya çıkamam ki. Başka da temiz kıyafetim yok. Ben de seninle oyun hamuru oynarım. Bak burada bir sürü oyun hamurumuz var. Bu sarı renk. Hmm, çok güzel. Bu mavi. Yeşil ve kırmızı. Bunlarla çok güzel oyunlar oynayabiliriz seninle kardeşim. Aa, evet evet oynayabiliriz. Bugün de sıkılmayacağız. Aa, evet hadi ilk önce ben bu sarıyla yapmak istiyorum. Ne yapacaksın peki? Hmm, bilmiyorum ama güzel bir şeyler yapabilirim. Ama ilk önce hamurumu şöyle bir çıkarayım.
Aa Maşa, buldum. Ne yapacağımızı buldum. Ha, ne buldun kardeşim, söylesene. Bu oyun hamurlarıyla kendimize çok güzel kıyafetler yapabiliriz. Sonra da parka gidebiliriz. Aa, doğru söylüyorsun. Bu harika bir fikir. Kendi kıyafetlerimizi kendimiz yapacağız. İlk önce ben başlayacağım o zaman. Çünkü sarı hamurla ben çok seviyorum. Sarı renkli bir kıyafet yapacağım kendime. Harika bir elbise olacak. O yüzden hamurumuzu şöyle güzelce bir açalım. Hmm, işte oldu. Şimdi bunu güzelce kesip şekil vereceğim. İşte başlıyorum. Bu benim için çok güzel bir elbise olacak. Hop, şöyle kocaman etekleri olan bir elbise yapmak istiyorum. Hemen bu taraftan da kesiyorum. Hmm, hemen altını da keselim. Hop, şu fazla hamurlarımızı şöyle alıyorum. Hemen bu hamurumu çıkarıyorum. Bak çok güzel oldu. Bunun üstüne harika da süsler yapacağım. Bakayım şöyle. Ah, tam da benim üstüme göre olmuş. Hmm, harika. Bak Maşa, yakıştı mı? Aa, kardeşim çok güzel oldun. Henüz bitmedi. Bunun üstüne çok güzel süsler de yapacağım. Sonra bu elbisemi güzel güzel giyineceğim. Hmm, sarı renk bana çok yakışıyor. Bunun üstüne şimdi kırmızı renklerle güzelce bir süsleme de yapacağım. Sonra askılarını yapacağım, kollarını yapacağım. Daha çok işim var, çok. Minicik bir parça kopardım bile. Bununla askılarımı yapacağım. Hemen şöyle elimle askılarını yapmak için hamurumdan açıyorum. Oh. İşte böyle. Hemen şunu da birazcık büyütmem lazım. Çünkü çok kısacık bir askı oldu. Tamamdır. Hemen elbiselerimin askılarını da takıyorum. Bunları da buraya takacağım. Kırmızı askılı sarı bir elbise. Harika. Hemen bu askımı da buraya takıyorum. Wow, çok güzel oldu. Harika. Ben bu elbiseme bayıldım. Hemen üstüne güzel güzel de süsler yapalım. Onun için de şöyle hamurumu açayım. Hmm. Gördün mü bak Maşa, kendimize yeni yeni elbiseler yaptık bile. Bununla da şöyle küçük bir kalp var. Hemen o kalplerle, kalıplarımla kendime harika kalpli kalpli elbiseler yaptım. Küçük kalp şekillerimizi çıkarıyorum. Bak bunları da hemen elbisemin üstüne yapıştıracağım. İlk tan bir tanesini tam buraya.
Bir tanesini buraya. Ve bir tane de buraya. Harika oldu bak. Ceplerim de var. Ben buradaki ceplerime paralarımı koyacağım. Marketten alışveriş yapacağım. <gasps> Çok güzel oldum öyle değil mi Maşa? Evet kardeşim, gerçekten çok güzel oldun. Hadi hemen benim elbisemi de yapalım da parka gidelim. Senin elbisen hazır, sıra bende. Ben de kendime çok güzel bir elbise yapmak istiyorum. Ben de onun için böyle mavi bir hamur kullanacağım. Mavi hamurumu ben de hemen açayım. Bu hamurları ablam bize almış, gördün mü? Ne kadar güzel işimize yaradı. Şöyle hamurumu açayım. Hmm. Hmm, çok güzel. Hemen ben de kendi üstüme göre güzel bir şekil vereceğim. Aa Maşa, benim elbisemin aynısını mı yapıyorsun? Hayır, benimki birazcık daha farklı olacak. Bak, şimdi ben üstüme göre şöyle bir ölçeyim. Hmm, tam bana göre oldu. Hmm, kardeşim senin elbisen de çok güzel oldu. Ama henüz bitmedi. Şimdi ben elbiseme çok güzel bir kemer yapacağım. Harika olacak. Onun için de şöyle sarı bir hamur alıyorum. Birazcık açıyorum. Sonra onu birazcık şöyle, birazcık böyle merdaneyle açmam lazım. İşte bu da benim elbisemin kemeri olacak. Mavi ve sarı renkli. Harika. Çok güzel oldu öyle değil mi Maşa? Aa, evet evet, gerçekten bu elbise de sana çok yakıştı. Ama henüz bitmedi. Ben de elbiseme seninkiler gibi çok güzel şekiller yapmak istiyorum. Ben de yıldız yapacağım. Elbisemin eteklerine yıldızlar takacağım. Bir, iki tane yıldız yeterli olacak. Şimdi ben onları da takıyorum. Bir tanesini buraya, diğerini de buraya takacağım. İşte oldu. Artık ben de hazırım. Yıldızlı yıldızlı elbisem var. Maşa, yeni elbiselerimiz çok güzel oldu. Hadi hemen parka gidelim. Arkadaşlarımıza bu elbiselerimizi gösterelim. Ne dersin? Tamam olur. Ay gidelim. Benim yıldızlarım çok güzel parlıyor. Benim kalplerim de daha güzel. Baksana, kalpli kalpli bir maşayım. Paralarımı da ceplerime koyacağım. Ah kızlar yataklarını da düzeltmemişler. Şunların yatağını da düzelteyim. Hı? Şunu da düzeltelim. Tamamdır. Şimdi çok güzel oldu. Ablacığım, ablacığım. Aa Maşa. Bu da ne böyle? Ne kadar güzel bir elbise. Yeni mi aldın? Evet ablacığım, onu kendim yaptım. Sen elbiselerimizi yıkayınca biz de kardeşimle kendimize hamurdan elbiseler yaptık.
Ne? Kardeşinle mi? Evet evet. Kardeşimle birlikte yaptık. Çok güzel, öyle değil mi? Gerçekten bayıldım. Ha bak ablacığım, benim elbisem de böyle. Yıldızlı yıldızlı. Harika. Etekleri havalarda uçuşuyor bak. Ne kadar da güzel sallanıyor. Harika oldum. Aa, bu elbise de çok güzel olmuş ama kızlar ya. Ay neyse, ben de mi elbisemi makineye atsam acaba? Bana da elbise yapar mısınız? Ablacığım tabii yaparız ama şimdi değil. Şimdi bizim parka gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlarımız bizi parkta bekliyor, öyle değil mi kardeşim? Evet evet ama sana söz veriyoruz. Parktan gelince sana da harika elbiseler yapacağız. Tamam o zaman kızlar. Hadi kardeşim gidelim artık. Arkadaşlarıma bir an önce bu yeni elbisemi göstermek istiyorum. Aa ben de göstereceğim ben de Maşa, beni bekle. Ay ablacığım akşam görüşürüz. Sana da sürpriz bir elbise yapacağız. Ay gerçekten de kızların elbisesi çok güzel olmuş. Neden ben de kendime elbise yapmıyorum ki? Bunu ben de yapabilirim. Ha çok güzel. Neredeydi bu oyun hamurları?